Yeditepe Üniversitesi E-Ticaret ve Yönetimi Bölüm Başkanı Doçent Doktor Altan Kar bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e-ticaret pandemide çok yükseldi, yükselişe geçti. Startup girişimciliğini konuşuyoruz. Mobilde çok ilerlemeler oldu. Mobil girişimcilik hayatımıza girdi. Gençlerin de çok ilgi duyduğu alanlardan biri. Niye? Çünkü onlar daha okurken biraz para kazansak fena olmaz kafasındalar. Ona da imkan sağlamaya başladı. Bazıları büyük büyük paralar kazanıyor okurken. Yani burada ekibe birilerini çağırırken bile o dünyaya bulaştıysa yani ne gideceğim şimdi o binaların içine gireceğim gibi bir özgüvenleri de geliyor. Hal böyleyken ve dışarıda pek çok da bir yandan sertifika programı, küçük küçük diplomalar. Siz bunun 4 yıllık lisans programını açtınız Yeditepe Üniversitesi'ne. Bize biraz anlatır mısınız? Nasıl mezunları hedefliyorsunuz? Ne eğitimi veriyorsunuz siz?
Evet. Şimdi bir Zuckerberg çıkabilir mi hayaliyle gelen bir sürü aday oluyor tabii. Biz Görkem Hanım 7 yıldır 4 yıllık lisans bölümü olarak e-ticaret alanında dört dörtlük bir eğitim veriyoruz. Eğitimimizin içeriğini aslında 3 alanda özetleyelim isterseniz. Birincisi bilişimle ilgili bir donanım sağlıyoruz.
Tamam.
Yani bilişime yönelik program dilleri öğretiyoruz, web tasarımı, web programcılığı öğretiyoruz. Ve öğrencilerimiz bilişime yönelik sektörün gerektirdiği, ihtiyaç duyduğu bu altyapıyı çok yüksek düzeyden bir beceri olarak kazanmış oluyorlar. İkinci önemli alanı eğitimimizin, programımızın ikinci önemli alanı dijital pazarlamayla ilgili gerekli beceriler. Günümüzde her türlü alanda, yani ister gastronomi okuyun, ister genetik okuyun, ister eczacılık okuyun, ürünlerinizi, hizmetlerinizi bir şekilde bu dijital dönüşümle beraber hedef kitleye ulaştırmak için dijital becerileri, dijital platformları kullanmak zorundasınız. Yani o dijital transformasyonu mesleğinize yedirmek zorundasınız.
Evet.
Onun için de bizim bölümümüzün öğrencileri dışında biz her dönem bütün üniversitenin öğrencilerine yönelik e-ticarete giriş, dijital pazarlama, e-müşteri ilişkileri yönetimi veya arama motoru optimizasyonu diye bir ders. Belki bu dünyada gerçekten çok az üniversitede gerçek zamanlı verilerle bir arama motoru optimizasyonu dersi veriliyor.
Ders olarak.
Derslerimizin %90'ı simülasyonlar üzerinden, laboratuvar ortamlarında ve sektörde kullanılan programlar üzerinden denemelerle öğretiliyor.
O zaman çok uygulama ağırlıklı, sektörle iç içe bir program.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onu da isterseniz yeri gelmişken vurgulayalım.
Hocalarımızın yani öğretim üyelerimizin %80'i sektörde zaten çeşitli e-ticaret şirketlerinde.
Evet.
Bunlar direkt olarak online satış yapan pazar yeri şirketleri olabilir veya reklam ajansları, dijital reklam ajansları olabilir. Buralardan veya çok büyük isimlerini söyleyebilir miyim? Google, hepsi burada, Facebook gibi şirketlerin de bunlar ama çok hani jenerik global şirketlerle ilişkilerimiz, çok yakın ilişkilerimiz var.
İsim vermeyelim. Evet. Sektörün, evet.
Hem direkt hoca olarak bu şirketlerden hocalarımız 14 hafta ders veriyorlar veya workshoplar yapıyoruz, şirket ziyaretleri yapıyoruz. Zaten stajları var öğrencilerimizin, zorunlu stajları var.
Peki böyle çok multidisipliner bir bakış açısı var mı diğer alanlarla? Bunu şunun için soruyorum. Çünkü ben diyelim ki bu bölümü okudum. Bir fikrim var, hayata geçirmek istiyorum. İkna edeceğim, kaynak bulacağım, birilerini ikna edeceğim. Dolayısıyla işin içine iletişim becerileri girecek. Bunu böyle fikrim vardan kaynağı bulup yapılandırıp belki bir sosyal girişimcilik gibi hani kendi kendini döndüren bir girişimciliğe dönüştürecek kadar bütün aşamalarına hakim olarak mezun oluyor muyum?
Elbette. Şimdi aslında belki söylediğinizin özünde mobil girişimcilik ya da startup girişimciliği denen konu ortaya çıkıyor. Bizim bölümümüzün tabiatı gereği zaten mobilden yapılan çok yükselen bir e-ticaret hacmi var biliyorsunuz. Perakendenin önemli bir kısmı e-ticaret alanında gerçekleşiyor. E-ticaretin de yine %60'ı artık mobil cihazlar üzerinden gerçekleşiyor.
Evet.
Dolayısıyla da girişimcilik, yani e-ticaret alanındaki girişimcilik dendiği zaman bu mobil girişimcilik öğrencilerin henüz öğrenciyken hayatlarında bir proje geliştirmeleri gereken, zorunlu olarak da bu projeyi hayata geçirmeleri gereken bir ders ve bu girişimcilik ekosistemini aslında içeren bir programımız var. Ve Yeditepe Üniversitesi bünyesinde her yıl yapılan, bütün üniversite öğrencilerine açık Yeditepe Yeni Fikir diye bir yarışma düzenleniyor. Bu yarışmaya profesyonel yatırımcılar, melek yatırımcılar davet ediliyor. Ve jürisinde de, yarışmanın jürisinde direkt sektörden bu yatırımcılar da yer alıyorlar ve gerçekten eğer hayata geçebilecek gibi cazip projeler var ise orada teşvik alıyorlar. Sonra teknoloji transfer ofislerinde, kuluçka merkezlerinde onlara çalışma olanakları sağlanıyor ve orada projelerini hayata geçiriyorlar. Ve pek çok örnek verebiliriz. Daha öğrenciyken projelerini hayata geçirip para kazanmaya başlayan, belki Zuckerberg olmadılar henüz aralarından çıkanlar ama hani o potansiyeli gösteren çok güzel projeler çıkıyor. Mesela direkt Çin'den Amerika'ya dropshipping'le satış yapan, hiç Türkiye'de operasyonu olmayan işler, startup işleri yapan öğrencilerimiz var. Kendi markalarını yaratıyorlar, kendi markalarını Çin'de ürettirip Amerika'da satıyorlar. Hiç Türkiye'de operasyonları yok. Bu tür yöntemleri öğrenerek çok ciddi projelere Adım atmış oluyorlar öğrenciyken.
Şimdi 2021'de 381 milyar TL hacme ulaşmış e-ticaret. Sizin elinizde de vardır bu veriler.
Evet, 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 evet,
Genel ticaret oranında %17'ye yükseldi.
evet,
Tabii bütün bunlar pandemi de hızlandırdı, değil mi? Bütün bu e-ticaret hacmini Ticaret Bakanlığı 2021 verilerine göre baktık biz bu rakamlara.
evet, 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 evet,
Şimdi dolayısıyla tabii geçen sene de doluluğu bu alanların çoktu. Yani gitgide de artıyor.
evet. %70'e yakın bir artış oldu Görkem Hanım.
Hı hı.
Tam sizin söylediğiniz gibi geçen yıl e-ticaret hacminde %60 nokta küsürlerde, yani %70'e yakın bir hacimde artış oldu.
Evet. Hı.
Ve bu da toplamda ticaretin içinde %17.7, yani %20'ye yakın zaten bir ticaret hacmi gerçekleşiyor e-ticarette.
Giderek de artıyor. Hı hı.
Ve giderek artan bir alan bu e-ticaret ve devletimizin de çok yoğun teşvikleri var bu konuda. Çünkü e-ticaret ve özellikle de cross-border e-ticaret dediğimiz e-ihracat konusu günümüzde çok önem kazandı. Çünkü mesela orada da size bir istatistik vermek isterim. 2020 yılında 1,5 trilyon bir e-ihracat hacmi gerçekleşiyor. 2026'ya kadar bunun 4,82 milyar trilyon, özür dilerim, trilyon dolara ulaşması hedefleniyor.
Hı. Bekleniyor. Hı.
Çünkü bu bizim için çok önemli. Yani günümüz koşullarında özellikle ekonomik optimizasyon açısından da e-ticaret şirketlere, tabii ki sonuç olarak ekonomilere, ülke ekonomilerine çok büyük girdileri olan bir alan.
Çok biraz önce dedim ya hani çok multidisipliner bir alan. İşte uluslararası ilişkiler var içinde, değil mi? E-ticaret, e-ticaret hukuku, bütün alanların aslında merak ettiği.
Tabii.
Diğer bölümde okuyan öğrenciler de çok size çift anadala geliyor mu? Böyle imkanlar var mı?
Çok güzel bir soru yine. Çok teşekkür ederim. Şimdi üniversitede çok farklı alanlardan e-ticaret konusunda kendisini uzmanlaştırmak isteyen, geliştirmek isteyen pek çok öğrencimiz oluyor. İnanın güzel sanatlardaki bölümlerden, fen edebiyat bölümlerinden, mesela sosyolojiden, antropolojiden, felsefeden bile
Saat aklıma İktisadi İdari Bilimler Fakülteleri gelmişti ama siz Güzel Sanatlar Fakültesi dediniz.
inanın çok çok değişik alanlardan, gastronomiden, genetikten, benim geçtiğimiz dönem mühendislikten 20 tane öğrencim vardı. Dolayısıyla hem konsantrasyon alanı olarak e-ticaret anlaşmaları yapılıyor, hem yan dal hem çift alan anlaşmalarımız var üniversite genelinde. Böyle avantajlar var.
Uluslararası anlayışı nasıl? Uluslararası anlamda çocuklara nasıl dünyanın kapısını aralıyor?
Uluslararası deyince ben biraz şaşırdım farkındaysanız. Çünkü bu alan zaten doğası gereği uluslararası.
Hı hı.
Yani bütün dili İngilizce olmak zorunda. Biliyorsunuz Yeditepe'nin eğitim dili İngilizce. Ve eğer e-ticaret alanında siz terminolojiye İngilizce bilmez iseniz yabancı kalırsınız.
Hakim olamazsınız. Sadece İngilizce için sormadım aslında. Hani bazen uluslararası anlaşmalarınız oluyor ya, farklı üniversitelere gitme şansı, Erasmus'la da olabilir.
İsim verebilir miyim?
Ya, tercih edecek adaylar şunu bilse iyi olur aslında. Çünkü dediniz ya, alanın muhtevası gereği çok uluslararası olması gereken bir alan.
Evet.
Böyle olanakları var mı? Bunu bilseler iyi olur.
Var. Tabii. Yani Erasmus ve Exchange dediğimiz değişim programlarıyla öğrencilerimiz Avrupa'ya, Amerika'ya, Kanada'ya, şimdilerde Rusya'ya, Çin'e değişim yapabiliyorlar. Çok yakın zamanda bir Rus heyetini ağırladık biz.
Tamam.
Ve startup girişimciliğiyle ilgili yaklaşık 2-3 ay önce bir İngiltere okulu ile, üniversitesi ile startup workshop'ı gerçekleştirdik. Burada Türk öğrencilerle İngiliz öğrenciler birlikte ekip oldular, startup projeleri geliştirdiler ve sonuçta yarıştılar, ödüller aldılar. Ve bu görüşmemiz, workshop çalışmamız online oldu pandemi koşullarında ama yüz yüze çevirmek istiyoruz. Çok benzer bir şey Rusya'dan geldi. Artık biliyorsunuz bu global konjonktür içinde Türkiye e-ticaret açısından çok önemli bir yerde. İsterseniz onu da söyleyelim. Startup girişimciliği açısından Türkiye yatırımcılığı konusunda 2021'in sonunda bir önceki yıla göre 9 kat yatırımların arttığı ve 1,5 milyar dolara ulaştığını görüyoruz startup girişimciliğinin. Ve Avrupa ülkeleri arasında en çok yatırım yapılan ülkeler arasında 10. sıradayız Türkiye olarak.
Startuplarda mı?
Startup girişimciliği konusunda Türkiye Avrupa'da 10. sırada ve Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da ise 2. sıradayız. Türkiye gerçekten dünya konjonktüründe e-ticaret alanında çok önemli bir konuma sahip.
Önemli adımlar attı. Şunu da söyleyelim istiyorum artık son dakikalarda. Bir sosyal sorumluluk projeniz var. Kuşaklar arası dayanışma örneği. Ben söylemeyeyim, siz anlatın.
Tabii.
Dijital okuryazarlık çok önemli diye biz programlarımızda sıkça konuşuruz.
Evet.
Biraz da bunun örneği aslında. Ama nasıl, biraz içeriğinden bahseder misiniz?
Tabii. Projemizin adı E-Adaptasyon. Biz pandemi koşullarında bu dijital haberleşme, dijital alışveriş, yani günlük hayatın dijitale taşınmasıyla birlikte en çok mağduriyet yaşayan 65 yaş üstü kesimin, bildiğiniz gibi onlara çok yasaklar geldi, çok mağduriyetler geldi. Evlerinde kalmak zorunda kaldılar. Pek çoğu yalnızdı veya işte akıllı araçları, telefonları, tabletleri veya televizyonda biliyorsunuz artık çok rahatlıkla internete adapte edilerek kullanılabiliyor. Online alışverişler interneti, televizyon üzerinden bile yapılabiliyor artık. Bunlara sahip değillerdi ve çok mağduriyet alanında kaldılar. Biz de üniversite olarak bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında 65 yaş üstü bireylerin dijital kullanım alışkanlıklarını, becerilerini, güçlü, güvenli, günlük hayatlarını sürdürebilecekleri, ne diyelim, mutlu teknolojiler, onların hayatlarını kolaylaştıran teknolojiler, yani Toplum 5.0'ın süper akıllı toplum kavramından da yola çıkarak böyle bir sosyal sorumluluk projesini gerçekleştirmek istedik. Bir yıldır Yeditepe Üniversitesi ve bir sosyal sorumluluk projesi olarak sivil toplum örgütü olan Yarenlik Yolu ile birlikte E-Ticaret lisans ve yüksek lisans öğrencilerinin gönüllü eğitmen oldukları 65 yaş üstü bireylere biz dijital okuryazarlık eğitimi veriyoruz.
Güzel sonuçlar aldınız mı?
Çok mutlu oldular. Hayatlarına dokunmamızdan dolayı çok mutlu oldular. Ama diyorlar ki artık torunlarımıza, çocuklarımıza yalvarmak zorunda değiliz.
<laughs> Şunu bir aç da bir bakayım evladım, göremiyorum.
Evet, hemen elimizden alıp ben yapayım, ver yapayım sana göstermek yerine, öğretmek yerine kendileri yapıyorlar ve biz artık hani onlara sormaktan dolayı çok kendimizi kötü hissediyoruz, beceriksiz hissediyoruz <laughs> veya anksiyeteleri var dijital platformlara karşı çok korkaklar, endişeliler. Biz asıl o korkularını yenerek başladık projeye.
Tamam. Şimdi son dakika. Bizi izleyen öğrenci diyorsa ki evet ben bölümü seviyorum, çok da ilgi duyuyorum. Zaten bilgisayarın başından kalktığım yok. Oyun dünyasıyla haşır neşirim, e-ticaret zaten bildiğim şeyler. De ailem diyor ki ya şu bölümü oku, nereden çıktı? Yeni ya çünkü. Yani yeni bölümlerden biri.
Evet.
Böyle bir ailemin endişesi var.
Evet.
O zaman ailelere de bir seslenin, adaylara da bir seslenin.
Tabii.
Son cümlelerimiz de onlara olsun.
Şöyle ekrana bakayım mı?
30 saniyemiz var. Buyurunuz.
Evet, sevgili öğrenciler, sevgili veliler, 7 yıldır biz varız, 3 yıldır mezun veriyoruz ve emin olun ki hiçbir öğrencimiz iş aramıyor bizim. Çünkü çok büyüyen bir e-ticaret alanı var. Buradaki inanılmaz büyüyen istihdam imkanları var ve öğrencilerimiz çok değişik alanlarda daha stajlarını yaparken iş teklifleri alıyorlar. Sosyal medya yöneticisi olabiliyorlar, dijital pazarlama uzmanı olabiliyorlar, e-ticaret uzmanı olabiliyorlar veya kendi girişimlerini geliştirerek kendileri birer e-ticaret girişimcisi olabiliyorlar.
Hayata geçirebiliyorlar.
Dolayısıyla da bu alanla ilgili internette ve Yeditepe'nin web sitesinde çok fazla bilgi var. Lütfen girin, ziyaret edin ve bizim bölümümüzün programını izleyin.
Takip etsinler. İnceleyin. Çok teşekkür ediyorum katkınız için. Yeditepe Üniversitesi E-Ticaret Yönetimi Bölüm Başkanı Doçent Doktor Altan Kar bizimle birlikteydi. Bugün programın sonuna geldik. Yarın 14.15'te karşınızda olmayı umut ediyoruz. Hoşça kalın.